Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yirmi altı Ekim Perşembe iki bin yirmi üç. Bugün iki buçuk saat hedefim vardı. Maalesef tutmadı. E, biraz yorgundum. Yarın da denemem var. O yüzden bir saat elli dakika bıraktım. Ama sıkıntı yok. Güzel çözdük. E, A Y T matematik çözdüm. Yeni üç dört beşten üç test yaptım. Dizi. Güzeldi. Ee, kimya yaptım. T Y T. Ee, maddenin halleri. Konu ödevimi bitirmiş oldum. Yeni konuya geçmeyeceğim. Daha işlemedik. Okula gidiyorum. Bir yirmilik paragraf attım. Hız ve renkten. Böyle. Ve buradan da söz, e, söz öbeklerinden bayağı bir gittim. Şu I Q Türkçe şeyinden. Nereye kadar? Deyimler, atasözleri, söz yorumu. Buradan da bir test yaptım. Toplamda yüz yetmiş dokuz soru. Ee, üç dört beş biraz kolay olduğu için A Y T matematiği e, aktı gitti diyebilirim. Böyle güzel bir gündü. Umarım yarın daha güzel olur, daha verimli olur. Denemeyi de sizlere paylaşacağım sonuçlarını. Sizin, e, çalışmalarınız nasıl gidiyor? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.